Yıldız şeklinde falan. Bu alınabilir. Çok güzel bir park. Oturacak yerleri falan var. Tam orayı çek. <laughs> Geldiğimize değmedi ya. Kaplumbağa mı su içinde yüzsün? Göster şunu da. <laughs> Yoksa balina mı? Farklı abur cubur olur diye gittik. Hayal kırıklığına uğradık. Bugün market alışverişine geldik arkadaşlar. Carrefour'ya. Bir sürü abur cubur alacağız. O yüzden vlog çekiyorum. Siz de görün istedim. Hadi o zaman hemen market alışverişine bir an önce uzatmadan başlayalım. Alırız.
O hangisi ama?
Narin yazıyor. Ananaslı falan da var. Bakalım gel. Var bu arada Carrefour'un. Organik meyve suyu diyor. Ama yok. O değişik değil. Aa, Burn'un moru çıkmış. Passion diyor. Çarkıfelek meyveli mi?
Evet. Alalım mı bunlardan?
Şundan.
Ama ben bunu...
Değişik ya. Yıldız şeklinde falan. Bu alınabilir.
Tamam ama.
Şunlar da ya. Ben eti gong sevmiyorum. Geldiğimize değmedi ya. Hep aynı şeyler var. Kaplumbağa mı su içinde yüzsün? Göster şunu da. <laughs> Yoksa balina mı? <laughs> Hangisi?
Karar veremedim. Onun karısı penguenler de var o.
Penguenler su içinde yüzmüyor ama. Yani yüzüyor da. Yok yani öbürlerini daha çok beğendim. Yok o değil.
Ya da yüzme yapan ananas.
Şu ya da şu. Ben balinadan tercihimi. Balina diyorum anne.
Tamam.
Ya da kaplumbağa mı olsun? Karar veremedim.
Ben de karar veremedim. İki tane alalım mı?
Bir tane yeter ya. Bilmiyorum.
Tamam.
Sen iki tane diyorsan da.
Şimdi Tarım Kredi Kooperatifine geldik. Gördüğünüz üzere. Bak, kaşık çaylar bunlar. Rezene diyor.
Alalım mı?
Alınabilir bence, rezene yok bende.
Tamam, onu al o zaman.
Başka da gerek yok. Diğerleri var yani. Carrefour'da da bir sürü farklı abur cubur olur diye gittik. Hayal kırıklığına uğradık. Ya boşu boşuna gitmiş olduk yani. Gidip böyle detaylı bakmamıştık daha önce. O yüzden hani dedim olur. Yoktu. Bu beni bir hayal kırıklığına uğrattığı için şu an Migros'a gidiyoruz. Allah, Migros'ta bile bundan daha fazla çeşit abur cubur var. Çünkü Carrefour'da da hep aynı abur cuburlar vardı. Klasikti. Rüzgar esmeye başladı. Gelmek üzereyiz.
Ülke.
Tren gofret diyor. Şuradaki bardaklara ver. Videoyu başlatmamışım. Denenir ya. Bu markete çok yakın bir park vardı. O yüzden parka gelip biraz fotoğraf, video falan çekmek istedim. O yüzden bir sürü TikTok çektim. Ondan sonra fotoğraflar çektim. Onların hepsi Instagram'a ve TikTok'a gelecek arkadaşlar. Bunu da böyle söyleyeyim dedim. Hatta size parkı da göstermek istiyorum biraz. Şöyle çok güzel bir park. Oturacak yerleri falan var. Tam orayı çek. <laughs> Şöyle etrafı göster. Gidiyoruz. Evet. Bir çeksene. Vlogda görünmek ister misin?
Gerek var mıydı? Versene bana.
Vardı. Eve geldik. Şimdi size neler aldığımı göstermek istiyorum son olarak. Çünkü tamamını göstermedik orada. Fazla bir şey yok yani, <laughs> beklentinizi yüksek tutmayın ama. Birinci ben şu bardakla başlamak istiyorum. Bunu Carrefour'dan aldık. Daha fazla yaşam yazıyor üstünde ve kaplumbağalı tatlı geldi. Orada da görmüştünüz zaten, balinalıyla bunun arasında kalmıştık ama kaplumbağayı tercih ettik. Daha sonrasında bunu nereden aldık? Bir dakika bakayım hemen fişe. Varsa. Evet. Bunu Migros'tan aldık arkadaşlar. Züber'in fırınlanmış nohut cipsi. Bunu deneyeceğiz beraber. Daha sonrasında Tarım Kredi Kooperatifi'nden Bitkisel Çaylar serisinden Rezene'nin süzme kaşık olanını aldım. Pratik oluyor süzme kaşık. Tavsiye ederim size de. Üstelik bu 14,5 lira ya da 14,90 lira öyle bir fiyatı var. Çok uygun. Tarım Kredi Kooperatiflerinde bitki çayı yani. Bayağı uygun almak isterseniz. Migros'ta da uygun bu arada. Migros'un kendi çayları. Zaten biliyorsunuz sürekli içiyorum. Stok yapıyorum. Ama oraya girmişken gördüm ve alayım dedim. Bir değişiklik olsun. Diğer bitki çayları var bende. Çünkü ben bitki çayı bağımlısıyım. Rezene yoktu. O yüzden sadece rezeneyi aldım bu arada. Daha sonrasında hanım ellerin bu kurabiyelerinden aldık. Biri tuzlu, biri şekerli. Bunları A101'den aldık. Fiyatı çok uygundu. 11,5 lira gibi bir fiyatı vardı. O yüzden aldım. Ve daha sonrasında annem biliyorsunuz tarif çekiyor bir sürü. Yine bir tarif yapacak gibi duruyor. O yüzden o böyle kendiyle alakalı şeyler aldı. Bir tane daha var hatta. Ve sonrasında bunu da şeyden aldık. Carrefour'dan Coco Pops'un Muz ve Stars diyor. Aylar ve yıldızlar. Çikolatalı ve muz aromalı buğday ve mısır gevreği. Aylı ve yıldızlı çok tatlı olacak. Bunu da denemek için sabırsızlanıyorum. Coco Pops seviyorum zaten. Ve çikolatalı ve muz aromalıyı da aslında çikolatalıyı denedim ama muz aromalıyı da ilk defa denemiş olacağız yani. Ve burada yine Migros'un mini petibör bisküvileri var. Üstünde de gördüğünüz gibi bunlarla çok güzel magnolia falan yapılır. Yaz tatlıları, böyle ferah tatlılar yapılır. Bunlar üstelik kekten daha az kalorili olduğu için, hani daha hafif olduğu için sindirimi de kolay oluyor. Üstelik hani şişkinlik de yapmıyor kek kadar. Hafif pratik tatlılar oluyor. O yüzden ben bisküvili tatlıları da ayrıyeten çok seviyorum. Alışverişimiz bu kadardı. Umarım benim alışveriş vlogumu beğenmişsinizdir. Lütfen bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.